Merhaba, ben doktor öğretim üyesi Elif Günay İsmailoğlu. İzmir Bakırçay Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü Hemşirelik Esasları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışmaya devam etmekteyim. Çalışma alanlarım hemşirelikte bakım uygulamaları, hemşirelik eğitimi, klinik beceri ve simülasyon uygulamalarıdır. Hemşirelik Esasları Tezli Yüksek Lisans Programımız ilk olarak iki bin on dokuz iki bin yirmi yılı bahar döneminde öğrenci kabulüne başlamıştır. Anabilim dalımızda iki öğretim üyesi ve bir araştırma görevlisi görev almaktadır. Tezli Yüksek Lisans Programımızda cerrahi hastalıkları hemşireliği, çocuk sağlığı ve hastalıkları hemşireliği anabilim dalında görev yapan öğretim üyelerimiz de destek olmaktadır. Hemşirelik Esasları Tezli Yüksek Lisans Programımız, hemşirelik bakımını ve hemşirelik eğitimini temel alan, hemşirelik bakım ve uygulamalarına yön veren, bilişsel, duyusal ve psikomotor öğrenme hedefleri olan bir programdır. Programımızda hemşirelik esasları alanında edindikleri uzmanlık düzeyindeki kuramsal bilgiyi uygulamalarına aktarabilen, hemşirelikte kanıta dayalı uygulamaları hemşirelik bakımına yansıtabilen, edindikleri öğretim ilke ve yöntemlerini hem hizmet içi eğitimlerde hem de hemşirelik eğitimlerinde kullanabilen ve bilimsel bir araştırmayı planlayıp yürütebilen uzman hemşire yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Tezli yüksek lisans programımız dört yarı yıldan oluşan bir programdır. Birinci ve ikinci yarı yılda öğrenci uygulamalı ve teorik dersleri almaktadır. Programımız dahilinde hem öğrencinin ileri hemşirelik esasları uygulamasına yön veren zorunlu dersler vardır, hem de öğrencinin kendi ilgi alanlarına göre seçebileceği hasta güvenliği, yara ve ostomi bakımında güncel yaklaşımlar, hemşirelik ve etik, hemşirelik sürecinin uygulanması, yoğun bakım hemşireliği gibi seçmeli dersler de programımız dahilinde yer almaktadır. Ayrıca bilimsel bir çalışmanın nasıl olması gerektiği ile ilgili yol gösteren bilimsel araştırma yöntemleri ve istatistik gibi dersler de programımız dahilinde vardır. Üçüncü ve dördüncü yarı yılda ise öğrenci tez aşamasına geçmektedir. Tezli yüksek lisans programımızdan öğrencinin mezun olabilmesi için hem teorik hem uygulamalı derslerden başarılı olması ve tezini bitirmiş olması gerekmektedir. Tezli yüksek lisans programımızdan mezun olan öğrencilerimiz uzman hemşire unvanına sahip olmaktadırlar. Mezunlarımız hem hastanelerde klinik hemşiresi, uzman hemşire, eğitim hemşiresi, yoğun bakım hemşiresi, sorumlu hemşire, yönetici hemşire gibi pozisyonlarda çalışabilecekleri gibi hemşirelik eğitimi veren üniversitelerde de araştırma görevlisi veya öğretim görevlisi kadrosunda çalışabilmektedirler. Bunun haricinde gerekli koşulları yerine getirdikleri takdirde mezunlarımız hemşirelik esasları alanında doktora eğitimlerine de devam edebilirler.
Hemşirelik Esasları Tezli Yüksek Lisans programımızın aslında temel araştırma alanları hemşirelik bakımı ve hemşirelik eğitimi ile ilgilidir. Profesyonel hemşireliğin temelini oluşturan ve hemşireliğin vazgeçilmesi olan bakımın kanıta dayalı olarak yürütülebilmesi ve hemşireliğin temel ve ileri düzey uygulamalarında standartların oluşturulması için araştırmalar yürütmekteyiz. Bunun haricinde hemşirelik esasları klinik becerinin önemli olduğu bir bilim dalı olduğu için özellikle öğrencilerin psikomotor beceri eğitimlerinde farklı yöntemlerin öğrencilerin bilgi, beceri ve tutumları üzerindeki etkisini inceleyen çalışmalar yürütmekteyiz. Böylece klinikte hem hemşirelik bakımının kalitesinin arttırılması hem de hemşirelik eğitiminin kalitesinin arttırılması sağlanarak hemşirelik mesleğinin görünürlüğünün arttırılmasına katkı sağlayan bir programdır. Öğrenci kabulünde öncelikle hemşirelik lisans diplomasına sahip olma şartı aranmaktadır. Ayrıca enstitünün giriş döneminde belirlediği ALES ve yabancı dil sınavından asgari puana sahip olmak ve yapılacak bilimsel sınavdan, özellikle yazılı olarak yapılmaktadır bu sınav, bilimsel sınavdan başarılı olmak şartlarımız arasındadır. Bunun haricinde hemşirelik esasları e, klinik deneyimin önemli olduğu bir bilim dalı olduğu için öğrencilerimizde klinik deneyime sahip olması, kritik karar verme, eleştirel düşünme yeteneğine sahip olması odaklandığımız kriterlerdendir. Yakın sürede ana bilim dalımızdaki öğretim üyelerinin de yer aldığı eğitimde inovasyona yönelik bir TÜBİTAK projesi teklifi vereceğiz. Hatta vermek üzereyiz bu TÜBİTAK projesi teklifini. Yüksek lisans öğrencilerimizin çalıştığı kliniklerdeki özellikle bakım ve temel uygulamalarda yaşadıkları sorunlara yönelik de projeler, Avrupa Birliği, TÜBİTAK projeleri teklifleri verme planlarımız vardır. Yine ayrıca hemşirelikte bakım uygulamalarında standartların geliştirilmesi adına buluş, patent başvuruları yapmayı hedefliyoruz ve sanayi ile işbirliği içerisinde proje hedeflerimiz bulunmaktadır. Sevgili adaylarımız, Hemşirelik Esasları Tezli Yüksek Lisans programımız, hemşireliğe özgü ileri düzey bilgi, beceri ve tutumları geliştiren, diğer hemşirelik meslek derslerine yön veren yöntemleri öğreten bir bilim dalıdır. Tezli yüksek lisans eğitimimiz hem hemşirelik bakımının hem de hemşirelik mesleğinin görünürlüğünün arttırılmasını hedefleyen, klinik karar verme, eleştirel düşünme yeteneğine sahip olan tüm lisans mezunu hemşirelerimizi İzmir Bakırçay Üniversitesi Hemşirelik Esasları Tezli Yüksek Lisans Programı'na bekliyoruz. İzmir Bakırçay Üniversitesi Hemşirelik Esasları Tezli Yüksek Lisans Programı'nı tercih edecek adaylara başarılar diliyor ve hepinizi programımıza bekliyoruz.